Efendim balansını alırım motorun.
Evet.
Yani çay bardağını koy şuraya, böyle titrediğini göremezsin.
Maşallah.
O şekilde. Bunu yani basit bir şey bu. Ağırlıklar malum devamlı aşağı çöküyor. Tam onun karşısına.
Tabii ya, o basit.
He, besleyerekten.
Ama yani sarsak kayışını takmasını bilmeyen çok biçerci var abi.
O makine tay gibi hopluyor.
Ha, geçen bir yerde gördüm grubun birisinde. Yeni makine aldın mı diyor. Ne diyor? Sarsak kayışını nasıl takılır diyor.
Allah.
Yani onayladık adamın şeyini. Artık millet ne yazdı bakamadım da.
Sonra bunu da menteşeli yaptım. Bir cıvatası var.
Açılır.
Açtığımız zaman buradan da güzel hava tutuyorum bunu. Sonra motorun üstüne iki tane de fan koydum ben. Aynı zamanda motora bir nesne serinlik veriyor.
Anladım.
Bir de tabii tabii buyur.
Merdivenleri 1450'ler 70'ler gibi yapmışsın.
<laughs>
Daha tork atmadın değil mi abi buna?
Efendim?
Tork atmadın daha değil mi buna?
Yok.
Ha,
İşte <clears throat> motora bir serinlik veriyor. Aynı zamanda motorun üstteki tozu da atıyor öyle.
güzel düşünmüşsün abi. Leksiyonlarda var buna benzer bir sistem biliyorsun değil mi?
Hangi nerede?
Klasların leksiyonlarda var. Motorun üstünde böyle büyük bir pervane var.
Vallahi görmedim. Bunlar hep benim kafamdan uydurum.
İyi yapmışsın.
Ya insan bile bir gölgede durması başka, bir güneşte durması başka. Gerdirme aynı levarda tipi. Yağ tankı bu. Böyle işte filtre dolaştırdık. Efendim bunu böyle. Sonra depo, tane deposu. Buğdayla 3 ton oluyor hocam bu.
Oo maşallah.
Hatta kendi orijinali bak orada bitiyor aşağıda.
Evet.
Ben bunu tekrar bir baca daha uzattırdım böyle. Bunu böyle çevirdim.
Şimdi helezonu yükselttiğin için çekiyor yukarıya değil mi?
Evet tabii depoyu yükselttim ya.
Şase taşıyor mu? Şaseye bir güçlendirme yaptın mı abi bunu?
Efendim?
Şaseler taşıyor mu?
Şasede ayrıyeten payantalar attım böyle güçlendirme.
Ha, güçlendirme yaptın. Anladım. Malzemesi de burada.
Hatta geçen sene hocam şuraya ıskaraya, ıskara diyorum, Koşabent'e yağ radyatörü bulmuş arkadaşlar. Onun hatalı çıktı. Sistemin dönüşünde yağ radyatörüne verecektim. Oradan tanka girecekti yağ. Soğutulmuş.
Ya çok yani öyle bir şey yapabilirsen çok güzel olur.
İşte yerini hazırladım.
Hidroliğin ömrünü ikiye katlar rahat.
Aynen. Öyle an geliyor. Yani Nasıl diyeyim artık? İkindi zaman 5-5.30 arası öğlen geldi, yağ böyle efsabını kaybetti, tablo kaldırmamaya durdu.
Kaynatır.
İşte şu şekil bu yerini de ayarladım. Buradan borularını da geçirecektim. Sistemden dönüş fanlı da o. Ama nitekim her tarafı kalbur çıktı.
Evet.